Ee, Alparslan Türkeş'in bir gazete küpürü paylaşıldı.
Hangisi? Evet evet şimdi gördüm. Ölen P K K'lılara üzülüyorum.
Evet.
Evet, bir gazete küpürü. Yani tabii sonu başı belli değil.
Evet, evet.
Hani hangi konjonktürde söylendi, ne oldu falan oralar belli değil.
Hı hı.
Ama şunu söylemeye çalışıyorlar. Yani Devlet Bahçeli'ye laf söylüyorsunuz da o Alparslan Türkeş'in e, güttüğü e, politikayı ve zihniyeti devam ettiriyor.
Ama
Vallahi Ayyüce Türkeş aldı sazı eline.
Ama ama ama
bu, bu şey şey gibi oldu değil mi? Hani bu Cem Yılmaz'ın hani Karacaoğlan meselesi vardı ya, hani bana inanmıyorsun bak Karacaoğlan gibi oldu biraz ama.
şimdi e,
Ama Ayyüce Türkeş şimdi tweet atmış.
Alpars, Alparslan Türkeş'in
Ne demiş? Ne demiş?
Demiş ki Başbuğ Türkeş siyahı beyaz gösterme derdinde değildi. Attığı her adım bu büyük milletin ve yüce Türk devletinin hayrına ve devleti milleti önceleyen bir şeydi. Ee, İmralı feribotuna Başbuğ Türkeş'i de bindirmeye çalışan Zevat, hadi gidin de Başbuğ'un söylediklerini İmralı'daki caniyenin gözünün içine baka baka söyleyin demiş.
Hı hı.
Bir video herhalde, şu anda yayındayız, paylaşamadım. Şu, bunu da niye söylüyorum?
Hı hı.
Bak şimdi Talabani, Barzani, bunlar aileler olarak çekişen, kendi içlerinde çatışan, değil mi?
Hı hı. Evet.
Aileler. Hem iktidar mücadelesinde hem fiziki olarak sahada silahlı olarak bunu gördük.
Hı hı.
Suriye'dekilerle Irak'takiler ki diyorum ya, yani aşiret aşiret aile aile çok fazla zihniyet ve çıkar kavgası var.
Hı hı. Hı hı.
Ama gördünüz değil mi Duhok'taki manzarayı?
Evet.
evet.
Yani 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 o bir çatı, bir çatı S D G ve Mazlum Abdi çatısında birleşen insanlar.
Verdikleri resimleri, fotoğrafları.
Böyle hatta o bir fotoğraf vardı ya, Mazlum Abdi yürüyor. Böyle etrafta herkes al-, böyle alkışlar, hayran bakışlar falan.
Şimdi neyi söylemeye çalışıyorum? Devlet Bahçeli öyle bir zarar verdi ki ülkeye.
Hı hı.
Hem zaten böyle bir sürecin içerisine sokarak özellikle şehit anneleri ya da terörden çok zarar görmüş seçmenin yüreğini dağladı.
Evet. Hı hı.
Hem de sadece milliyetçi kesimi bile kendi içerisinde dilim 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 parçaladı.
Hı hı.
Şimdi yine söyledik yani e, katılıp katılmama meselesi ideolojik olarak yakın olup olmama meselesi değil.
Hı hı.
Adamlar diyorum ya bak, makyavelist davranıp, pragmatist bile demiyorum bak, makyavelist davranıp öyle bir görüntü veriyorlar ki sen bunu kendi milliyetçi kanadında yapamazsan biz burada yakamızı bağrımızı yırta yırta anlatalım.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir anlamı kalmıyor.
Evet.
Yani böyle enteresan. Şimdi bu belli ki bir şey, sosyal medya çalışması.
Hı hı.
Tabii tabii şimdi
Ee, zaten Ayyüce Türkeş açıklama yapmış.
Evet. Evet, evet. Ki, ki bu, bu
Ülkü ocaklarından bir takım açıklamalar yapılıyor ki onları da gördüm ben zaten.
he, hepsi boş. Bu
ki bu arada bu görsel de gene bir, e, bir son on beş yirmi günde üç dört kere gene parlatılmıştı bir yerlerde.
şimdi o zaman şöyle bakın, burada e, aslında verdiği bir mesaj var. E, Hande'nin hatırlattığı e, bu Alparslan Türkeş'in işte gazete küpürü, e, e, ölen P K K'lılara üzülüyorum demesi. Orada açıklamasını da ben daha yıllar önce okumuştum. O bugüne referans olabilecek şeyler değil onlar. Yani e, ya bugünkü böyle Apo'yu muhatap
İşte yani önü arkası belli değil.
Evet.
almak, işte ne bileyim ben e, böyle e, onu aktörleştirmeye referans yapılabilecek şeyler değil orada Türkeş'in açıklamaları.
Hı hı.
Diğer taraftan bu şunu gösteriyor. M H P'nin aslında e, toplumu ikna etme noktasında, tabanını ikna edebilme noktasında nasıl sıkıntı yaşadığını da gösteriyor. O zaman şöyle de bakmak lazım. Alparslan Türkeş'in başka gazete küpürü de var. Onu da paylaşın.
Geliyor.
elli tane Apo olsa elli tanesini de öldürürdüm
Geliyor.
E, tamam, Ayyüce Türkeş de bir videosunu paylaşmış zaten.
diyor. Ha.
Götürün de bunu yüzüne e, gösterin demiş, dinletin demiş.
Ha. Sonra o zaman şunu da yapalım. Bugün bugün mesela C H P'yi solu işte şeytanlaştırıyorsunuz. Özellikle Cumhur İttifakı kurulduğundan beri. E, hatta Sinan Ateş cinayeti üzerinden böyle eski defterler açıp sol paranoyaları falan e, kaşımaya çalıştınız.
Hı hı.
E, o cinayetin üstüne giden gazeteciler e, üzerinden, siyasetçiler üzerinden. E, Nazım Hikmet'in şiirini okudu Alparslan Türkeş doksan beş kongresinde.
Hı hı.
Sol ile olan mücadelemiz bitti dedi. Yani o zaman bu, bunlara da riayet edin o zaman. E, e, oraya gidecekseniz.
Ben yine e, şeye dönmek istiyorum. Hani e, şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi mesela bu Fethi Yıldız'ın böyle bastonlu, böyle enteresan bir bastonlu fotoğrafı var. Yanında da Ülkü Ocakları Genel Başkanı var. Şimdi mesela normal şartlarda işte e, dese ki örneğin işte binlerce yıllık tarihi kültürel bir mirasa, iki yüz yıllık düşünsel geçmişe, elli altı yıllık yiğit bir mücadele geline sahip olan Türk milliyetçiliğini hareketi ağızlarına alamazlar dese. Mesela deriz ki İYİ Parti ya da Zafer Partisi'ne hedef alıyor. Ama şimdi burada ben şeyi anlamıyorum. Ee, hukuk ve ahlak kaygısı taşımayanlar, kendinden olanın yolsuzluğunu pişkince savunanlar. Burada kim kastediliyor?
C H P'yi.
C H P.
Ekrem İmamoğlu ve o ekip değil mi?
Evet.
Ee, şimdi burada e, bu ekibin e, Devlet Bahçeli'ne milliyetçilikle ilgili bir eleştirisi yok.
Evet.
O zaman bu çıkışın hani ki Fethi Yıldız da normalde hep şey yapıyordu ya, hani iyi polis gibi daha böyle yapıcı söylemler, açık kapı diplom, yani arka kapı diplomasisi, açık kapılar.
Tabii.
Bunu nasıl okumak gerekiyor? Yani bu neyin tepkisi? Çünkü bağlam biraz değişik.
Bu şunun <clears throat> ne zaman atıldı?
Bugün
Yani karardan sonra mı önce mi?
Ama e, dün Çağdaş,
saat akşam sekizde, sekiz on geçe.
Yani karardan sonra.
dün de Fethi Yıldız'ın dün de gene e, milliyetçiliğime laf söylettirmem gibi bir açıklaması vardı.
Tamam, bu ayrı ama ama şöyle
Son günler
İşte bu kararla birlikte yani bir milliyetçi teveccüh oluşacağı için C H P'ye onun için atılmış bir, yani bu C H P'nin kararından sonra milliyetçi seçmenin C H P'ye olumlu bakacağından dolayı Önden hemen başladı işte.
ama işte evet. Hı hı. Yani hayali bir hedef almaya yanıt vermek gibi değil mi?
Yani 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 yani.
Çünkü ben e, dediğim gibi normalde hani mesela günler günlerdir çünkü İYİ Parti ile mesela bir atışmaları var.
Yo, dediğin o nokta doğru bu arada.
Tabii ki.
İşte bu işte çantacı fotoğrafı, o tartışması, bunlar var. Ya da Zafer Partisi olması doğal ama burada e, bu zamana kadar işte hani hep hukuk vesaire vesaire deyip de işte e, kendinden olanın yolsuzluğunu pişkince savunanlar dediği zaman biraz böyle
Evet. C H P'ye yönelik.
İyi polisliği de bitecek demek. Yani iyi polisliğini de bitirecek bence. Çünkü ben bunu da bu arada acemi bir çıkış olarak okurum.
hı hı, bir panik hali çıkış gibi.
Yani şundan dolayı bir panik hali çıkışı. Çünkü elma ile armut yani. Orada yolsuzluk hikayesi başka bir hikaye. Ee, yolsuzluk yaftası başka bir şey. Öbür taraftaki milliyetçilik meselesi başka.
Hı hı.
Bambaşka hikayeler yani bunlar. Ee, biraz bana şey gibi geldi. Pervin Buldan'ın kendi çıkışı, yani Pervin Buldan'ın çıkışıyla çok benzer bir çıkış ve
Hı hı.
Evet.
belki bu acemi çıkışları çok fazla da görebiliriz. Çünkü kendini kamuoyuna anlatmakta, kendi seçmenini anlatmakta, tabanını anlatmakta sıkıntı yaşıyor.
Hı hı.
Ve sıkıntı yaşadığında da maalesef böyle acemi acemi çıkışlar olacaktır. Ee, iyi polis süreci de bitebilir. Yani çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha fazla bu süreçte yalnızlaştırma, saldırma e, olacağı için, belki de olmasını istediği için iyi polis sürecini de bitirecektir. Ve bu arada ben iyi polis sürecinden de bir katkı görmedim. Yani bugüne kadar Fethi Yıldız bir sürü şey söyledi. Hukukun üstünlüğü dedi, birçok şey olacak dedi. Olumlu mesajlar olarak gene M H P şifre okuyucuları bunu çok iyi okudular, dediler ki demokrasi geliyor. Ee, günün sonunda Fethi Yıldız'ın deyip de böyle gerçekten yani
Çok anlattık onlara ya. Gerçekten her şeye böyle bir anlam yüklüyorlardı.
hani somut bir şey gördük mü biz?
Evet.
Yani ben de diyorum mesela Twitter'da ben de çok güzel hukukun üstünlüğüne dair tweetlerim var benim de.
Ama ama bunun içinde C H P'liler de vardı.
Tabii tabii doğru doğru tabii tabii.
Yani
Yani
Şifre okuyucuların iç-, tabii tabii şifre okuyucuların içerisinde vardı.
onlara da çok anlatmaya çalıştık.
Muhakkak vardı.
Halk.